Genel izleyici için uygundur.
Herkese merhaba, ben diyetisyen Ezgi Çakmak. Bugün sizlere uzun süre tokluk sağlayan besinlerden bahsedeceğim. Besinin midede uzun süre kalması ve fazla hacim kaplaması tokluk hissinin uzamasını sağlar. Besinde bulunan protein, yağ, posa ve su miktarı doygunluk hissinin belirleyicileridir. Yumurta ile başlayacak olursak, yumurta anne sütünden sonra en kaliteli protein kaynağıdır. Ve sabah kahvaltısında yediğiniz bir adet yumurta gün içerisinde 5-6 saatlik tokluğu garanti eder. Yoğurt uzun süre tokluk sağlarken aynı zamanda karın çevresindeki yağlanmayı azaltmaya yardımcı olur. Güçlü protein kaynaklarından kırmızı et, beyaz et, kefir, süt ve peynir türlerinden lor peyniri tokluk sağlarken aynı zamanda omega 3 zengini balık kalp damar sağlığını da korumuş olur. Yine uzun süre tokluk sağlayan yulaf ezmesi aynı zamanda tip 2 diyabet ve kardiyovasküler hastalık risklerini azaltmaya yardımcı antikanser güce sahip bir besindir. Fındık, badem, ceviz gibi yağlı tohumların içerdiği faydalı yağ asitleri, protein ve lif miktarı onları tok tutucu yapar. Kuru baklagiller, yeşil yapraklı sebzeler ve bunlara ek olarak yeşil çay, tarçın, avokado ve tam tahıllı besinler de uzun süre tok tutucu etki gösterir. Ara öğünlerimizde yer açarak çabuk acıkmayı, bir sonraki öğünde çok fazla yemeyi engelleyip metabolizma hızımızı arttırmış oluruz. Porsiyon miktarı kişiden kişiye değiştiği için miktar belirtmeden uzun süre tokluk sağlayan 3 ara öğün fikri verecek olursam: 1. Tarçınlı süt ve çiğ badem. 2. Yoğurt, üzerine yulaf ezmesi, muz, tarçın, yanında yeşil çay. 3. Kefir, ceviz ve çilekten oluşan blenderda hazırlayacağınız içecek doğru ara öğün seçenekleri olacaktır. Bu besinlerin sağlıklı kişiler için geçerli olduğunu, herhangi bir hastalığı olan veya düzenli ilaç kullanan bireylerde değişkenlik gösterebileceğini belirtmek isterim. Son olarak şunu eklemek istiyorum. Bedenimizin her bölümünü sevmek zorunda değiliz. Ama sevmenin ötesinde bize destek olduğu için ona teşekkür edebilir, mükemmel görünmektense sağlıklı ve mutlu olmasını sağlayabiliriz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.